Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz, takipte kalın. Bugün sizlere Yağmur ve Barış'la ilgili bir video ile karşınızdayım. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler, hadi videomu izleyelim. Eğlence dünyasında ışıklar parlak bir şekilde parlar, ancak aynı zamanda derin gölgeler de oluşturur. İşte Türk eğlence dünyasının en sevilen isimlerinden ikisi. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, tam da bu karşıtlığı yaşıyor. Yeni dizisi Çarpma ile yükselen bir yıldız olarak karşımıza çıkarken, son projesinin beklenmedik sonuyla hassas ve duygusal açıdan kırılgan bir dönemden geçiyor. Ama bu bir ayrılık ya da yabancılaşma hikayesi değil. Tam tersine, gerçek aşkın, hayat duygularımızı sınadığında nasıl bir sığınak, bir itici güç ve bir destek olabileceğinin hikayesi. Yağmur Yüksel, spot ışıkları, kameralar ve umut vaat eden bir gelecek arasında. Henüz birkaç yaşında olan Yağmur Yüksel, Türkiye'nin en umut vadeden genç oyuncularından biri olarak kendini kanıtladı. Sahnedeki etkileyici duruşu, kıskanılacak dramatik yeteneği ve ekran sınırlarını aşan doğal güzelliğiyle dikkat çeken oyuncunun yeni dizisi Çarpma'da yer alması eleştirmenler ve izleyiciler tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Gerilim ve beklenmedik olaylarla dolu dizinin konusu sosyal medyada fenomen olurken, diziden paylaşılan her yeni fotoğraf yorum yağmuruna tutuluyor. İşte tam da o çekim günlerinden birinde kameralar Yağmur'un mola verdiğini, ekibiyle güldüğünü, odaklandığını ve mutlu olduğunu görüntüledi. Pozitif enerjisi her halinden belli oluyor. Ancak onu yakından tanıyanlar, onun mesleki başarısının ötesinde en büyük motivasyonunun çok daha samimi bir şeyden, Barış Baktaş'la olan ilişkisinden kaynaklandığını söylüyor. Barış Baktaş, sonun ağırlığı ve sessizliğin yankısı bu arada. Duygusal terazinin diğer ucunda, birkaç hafta önce sağlam bir hayran kitlesine sahip olmasına rağmen televizyonda devam edemeyen son dizisine erken veda eden yetenekli oyuncu Barış Baktaş var. Profesyonel vedalar hiçbir zaman kolay değildir. Ancak özellikle bu veda onda duygusal bir boşluk bıraktı. Hassas yapısı ve projelerini yoğun yaşama eğilimiyle bilinen Barış, bir anda kendini Günlük amaçsız, canlandıracağı karaktersiz, ezberleyeceği sahnesiz buldu. Ve o sahne sessizliği günlük hayatına da yansıdı. Oyuncunun yakınları, oyuncunun daha içe dönük, daha az iletişimci olduğunu, evde sadık kedisi ve tek düzenli arkadaşı Yağmur'la birlikte uzun saatler geçirdiğini itiraf ediyor. Bir kaynak şunları söyledi. Onu bu melankoliden çıkaran tek şey Yağmur'un mesajlarıydı ya da çekim aralarında onun görüntülü konuşmalarını izlemekti. O onun dayanağıydı. Zorluklar karşısında yılmayan bir aşk. Bu hikayenin en hayranlık uyandırıcı yanı ise mesleki anlamda yükselişte olan Yağmur'un Barış'ın ortağı, sırdaşı ve duygusal destekçisi olma rolünü ihmal etmemesi. Günlerce süren